Ejderhalar. Oğlum manyak bir oyuna benziyor bu arada bu ya. Oğlum manyak mısınız siz ya? Ha bu buna saldırıyor. Ben sandım ejderhalar da bunlardan değilmiş, pardon. Bu kim abi? Abi oyunun içi böyle bir grafik yoktur ya. Yoktur bence böyle bir grafik oyun içinde. Oo! Ateşe ver gülüm. Bu nasıl bir ışınlanma şeklidir abi ya? Ya bunun peşinde olanlar kim peki?